Merhaba sevgili akrepler. Bu ayın büyük bir bölümünde Merkür Retro'da olacak. Mayıs ayının sonunda otuz Mayıs'ta başlayan Merkür Retrosu yirmi iki Haziran'a kadar sürecek. Retro döneminde yaptığınız bazı planlar iptal olabilir, ertelemeler olabilir. Ayrıca sizin de bildiğinizi tahmin ettiğim gibi Merkür Retro zamanlarında yeni bir işe başlamak, yeni sözleşme imzalamak, büyük meblağlı alışverişler ve özellikle elektronik eşya alışverişi çok önerilmez. Bilgisayarla çalışıyorsanız sürekli yedekleme yapmayı ve dosyalarınızı saklamayı da unutmayın. Haziran ayında Merkür Retrosu ve Güneş tutulmasıyla yaşayacağımız hengame içinde özellikle on bir Haziran'dan sonra işleriniz yoğunlaşabilir. Ama dört Haziran özellikle aşk, flört, eğlence ya da çocuklarla ilgili konular açısından çok güzel ve şanslı bir gün olacak. Bugünü değerlendirin. on Haziran'daki güneş tutulması, eğer boşanma sürecindeyseniz mal paylaşımı, nafaka konularıyla ilgili önemli bir gelişmeyi gündeminize getirebilir. Bu tutulmadan sonra altı ay içinde beklediğiniz bir tazminat, burs, kredi gibi bir para da sizi bulabilir. yirmi bir Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle sizi sıkıştıran iş ve para konularından biraz sıyrılabileceksiniz. Kendinizle ilgilenebileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz bir dönem başlayacak. yirmi iki Haziran'da Merkür düzgün hareketine geçince özellikle para konularında yaşadığınız keşmekeş de sona erecek. yirmi dört Haziran'da Oğlak Burcu'ndaki Dolunay'da kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu yolculuk işinizle ilgili ya da ciddi bir konuyla ilgili olabilir. Bu dolunayda yakın çevrenizden birisiyle ciddi bir konuşma da yapmanız gerekebilir. Bu konuşma e, ailevi bir konuyu ilgilendiriyor olabilir. yirmi yedi Haziran'dan itibaren Venüs Aslan Burcu'na geçince işinizdeki çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz. Bu dönem işinizde olumlu bir gelişmenin olduğu bir zaman olabilir. Çalışmalarınızın karşılığı maddi olarak da size verilebilir. Sevgili akrepler, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.